Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte hem kahvaltıda hem çayın yanında hem de akşam yemeğinde tüketebileceğiniz güzel bir tarif hazırlayacağız. Kabak mücver yapacağız. İlk olarak bir tane kabağı kabuğuyla birlikte soymadan güzelce yıkadıktan sonra rendeliyorum. Daha sonra bir tane de havuç rendeleyeceğim. Siz isterseniz bu tarifte taze soğan da kullanabilirsiniz. Dereotu da, maydanoz da koyabilirsiniz. Peynir de kullanabilirsiniz. Çok alternatifli bir tarif. Ben bu sefer sadece kabak ve havuçla yapmayı tercih ettim. Havuçlarımı rendeledim. Kabaklarımın suyunu güzelce sıkarak havuca ekliyorum. Burası çok önemli, yoksa çok fazla sulanır mücveriniz. O yüzden kabaklarınızın suyunu mutlaka güzelce sıkın. Ondan sonra karışıma ekleyin. Daha sonra 2 tane yumurta kullanacağım. 2 tane yumurtamı kaseme kırıyorum. Çırptıktan sonra yine kabak ve havuçlu karışımıma ekliyorum, kaseme ekliyorum. Fırında da yapabilirsiniz. Bir günde fırın mücver tarifi yapalım birlikte. Ben bu sefer kızartarak yapacağım. Bence kızartarak daha lezzetli oluyor ama fırında da gayet güzel oluyor. 3-4 yemek kaşığı kadar unum var. Kontrollü bir şekilde ekleyin. Gözünüze sulu gelirse biraz daha ekleyebilirsiniz. Tamamıyla havucunuzun ve kabağınızın boyutuna göre değişir. Tavama yağımı koydum, kızdırdım. Kızdırdıktan sonra 2 tane kaşık yardımıyla harcımdan alıyorum. Yağımın içine bırakıyorum. Arkalı önlü bütün mücverlerimi güzelce kızartıyorum. Dediğim gibi eğer kızartma ağır gelir derseniz fırında da yapabilirsiniz ama bence hiç ağır olmuyor. Yağımızı güzel kızarttığımız zaman, kızdırdığımız zaman çok yağ çekmiyor. Biz çok seviyoruz. Çayla da seviyoruz, yemekle de seviyoruz. Yoğurda batırarak da tüketebilirsiniz yemeğin yanında.
Hem az malzemeyle böyle güzel bir tarif hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi istediğiniz gibi de şekillendirebilirsiniz. Farklı malzemeler koyarak içerisine. Patates de rendeleyebilirsiniz bu arada. Patates de güzel oluyor. Patates rendelediğiniz zaman un miktarını biraz daha az tutabilirsiniz patatesteki nişastadan dolayı. Kızaran mücverlerimi peçetenin üzerine alıyorum. Fazla yağını çeksin diye. Bütün mücverlerimi aynı şekilde kızartıyorum. Evet, kabak mücverim hazır. Hepsi kızardı. Şahane oluyor. Dışı çıtır oluyor. İçi sulu sulu yumuşak oluyor. Mutlaka deneyin. Denerseniz Instagram'dan benimle de paylaşın. Çok sevinirim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.